Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve geçiş dönemi Türk Edebiyatı ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi gelin ilk sorumuzla başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ilk sorumuz İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı ile ilgili aşağıdaki yargıların hangisinde bilgi yanlışı yapılmıştır şeklinde yöneltilmiş. İslamiyet'in kabulünden önceki dönemi düşünüyoruz. Buna göre gideceğiz hemen. A seçeneğinde genellikle aşk, tabiat, güzellik konularının işlendiği koşuklarda yarım kafiyelere yer verilmiştir. Evet, İslamiyet öncesinde özellikle şiirlerde yarım kafiyeler sıklıkla kullanılmıştır. Özellikle koşuklarda aşk, tabiat gibi, güzellik gibi lirik konular işlenmiştir. Doğru bir bilgi. Peki B seçeneğine baktığımızda başka kültürler henüz Türk kültürünü ve dilini etkilemediği için dil sade ve milli bir özellik gösterir. Henüz bir etkileşim olmadığı için milli bir Türkçe, sade bir dil bu dönemin temel özelliğidir sevgili arkadaşlar. Evet, Yu adı verilen yas törenlerinde ölen kişilerin ardından söylenen şiirler sav olarak adlandırılmıştır demiş C seçeneği. Sevgili arkadaşlar, C seçeneğinde verilen sav ifadesine dikkat edin. Sav atasözü demekti. Ölen kişilerin ardından yas törenlerinde söylenen şiirler sagu olarak adlandırılır. Hatta Alper Tunga sagusu diye bildiğimiz sagumuz oldukça önemli bir örnektir bu noktada. Öyleyse bu seçeneğimizde bir bilgi yanlışlığı yapılmış oldu. Arkadaşlar diğer seçeneklere de bir göz atalım. D seçeneği hece ölçüsüyle oluşturulan şiirlerde nazım birimi olarak dörtlük kullanılmıştır diyor. Evet, dörtlük nazım birimi arkadaşlar bizim İslamiyet'ten önceki dönemde başlatıp günümüze kadar hala kullanmakta olduğumuz nazım birimimizdir. Ve E seçeneği şiirler şaman, kam, baksı, ozan adı verilen kişilerce bir çeşit telli saz olan kopuz eşliğinde söylenmiştir. Evet, kopuz bizim milli bir çalgımızdır ve şiirler bunun eşliğinde söylenmiştir. Bu bilgilerimiz doğru. Öyleyse tekrar cevaba dönecek olursak Yu adı verilen yas törenlerinde sav değil sagular söylenir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili gençler. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk destanlarından biri değildir şeklinde yöneltilmiş sorumuz. Evet sevgili arkadaşlar, destanlara göz attığımızda Bozkurt Destanı, Alper Tunga Destanı, Oğuz Kağan Destanı, Türeyiş Destanı ve Manas Destanı'nı görmekteyiz.
Bozkurt Destanı'na baktığımızda arkadaşlar destanın hangi millete ait olduğunu hemen düşündük ve Göktürklere ait bir destan olarak Bozkurt Destanı'nı hatırladık. Alper Tunga Destanı'nda ise Alper Tunga Destanı, Sakalar aklımıza geldi. Saka Türkleri. C seçeneğinde Oğuz Kağan Destanı verilmiş. Hun Türklerine ait bir destandan bahsediyoruz Oğuz Kağan Destanı ile. Ve Türeyiş Destanı'na baktığımızda arkadaşlar Uygur Türkleri aklımıza gelir. Öyleyse bu dört destan İslamiyet'ten önceki dönemde oluşturulmuş destanlardır. Manas Destanı'na baktığımızda ise arkadaşlar Kırgızlara ait olan ve dünyanın en uzun destanı olma özelliğini taşıyan Manas Destanı İslami dönemin oluşumuyla birlikte ortaya çıkar. Öyleyse İslamiyet'ten önceki Türk destanlarından biri değildir Manas Destanı. Doğru cevabımız E seçeneğidir sevgili gençler. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuzda devam ediyoruz İslamiyet öncesi ve geçiş dönemi sorularına. Evet, bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır şeklinde yöneltilen bir sorumuz var. Metnimizi okuyalım bakalım numaralı cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yakalayacağız. Evet, birinci cümlemiz Divan Lügati Türk 1074'te Kaşgarlı Mahmut tarafından kaleme alınmıştır. Evet, Divan-ı Lügati Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmut'tur. Bilgimiz doğru. İki numaralı cümleye baktığımızda geçiş döneminin ikinci önemli eseri olan eserde İslamiyet etkisi açıkça görülmektedir. Arkadaşlar geçiş dönemi dediğimiz bu yüzyıllarda ilk eserimiz hatırlayacaksınız. Yusuf Has Hacip tarafından kaleme alınmış Kutadgu Bilig'ti. İlk mesnevimizdi. İkinci eserimizde Kaşgarlı Mahmut'un kaleme aldığı Divan-ı Lügati Türk adlı eser oldu. Peki bu bilgimiz de doğru. Devam edelim 3 numaralı cümleyle. Eser Türkçenin bilinen ilk sözlüğü, ilk dil bilgisi kitabı ve ilk edebiyat antolojisi olma özelliğini taşımaktadır. Burada verilen 3 bilgi de Divan-ı Lügati Türk için kullanılabilir. Yani ilk sözlüğümüz, ilk dil bilgisi kitabımız olması ve ilk edebiyat antolojisi olması özellikleri. Peki 4 numaralı cümleye baktığımızda sevgili arkadaşlar, içerisinde halk dilinde yer alan kelimeler, deyimler, atasözleri ve şiir örneklerini barındıran eser, Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu göstermek için yazılmıştır. Bakın sevgili arkadaşlar, cümlenin giriş kısmında ele alınan, içerisinde halk dilinde yer alan kelimeleri barındırması, deyimleri, atasözlerini barındırması, şiir örneklerini barındırması doğru. Ancak Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu kanıtlaması ifadesinde bir bilgi hatası var. Dolayısıyla Alişir Nevai'nin yazmış olduğu Muhakemetül Lugateyn, Türkçenin Farsça ile boy ölçüşebilecek bir eser olduğunu gösteren sözlüğümüzdü. O sözlüğümüz, dikkat edin, Muhakemetül Lugateyn.
Arkadaşlar Divan Lügati Türk'ün özelliği neydi? Araplara o dönemde Türkçe öğretmek maksadıyla yazılmıştı. Öyleyse 4 numaralı cümlemiz içerisinde verilen bu bilginin yanlış olduğunu görüyoruz. Peki diğer cümlemize de bir göz atalım hemen. Eserin sonunda Türk illerini gösteren ve tarihi öneme sahip bir harita bulunmaktadır. Bu bilgimiz de doğrudur. Dolayısıyla 4 numaralı cümlemizde verilen bilgi yanlışından dolayı doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Bu parçada sözü edilen eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yöneltilmiş. Hemen bir bakalım. Önce eserimizi tanıyacağız ve sonra yazarını hatırlayacağız. Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi olma özelliğini taşıyan eser 6645 beyit ve 173 dörtlükten oluşmaktadır. Eserde ele alınan olaylar 4 sembolik kahraman etrafında şekillenmektedir. Şu an bizim de zihnimizde bir cevap şekillenmiş durumda aslında. Devam edelim metnimizi okumaya. Eserde bu kahramanların ağızlarından yazarın insan mutluluğuna, sosyal düzene, devlet yönetimine ilişkin görüşleri dile getirilmektedir. Eserin kahramanlarından Küntogdu adaleti, Aytoldu saadeti, Ögdilmiş aklı, Odgurmuş ise akibeti temsil eder. Evet sevgili gençler, alegorik bir yapıya sahip olan ve 4 alegorik kavramla bazı önemli ayrıntıları devlet yönetiminde ele alan, Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi olan, aslında birçok özelliğinde sayabileceğimiz, İslamiyet'le tanışan Türklerin yazdığı ilk eser olan bir eserden bahsetti metnimiz. Peki bu eser hangisi? Hemen hatırladık. İslamiyet'le tanışan Türklerin yazdığı ilk eser Kutadgu Bilig, yani mutluluk veren bilgi anlamına gelen eserimiz. Peki yazarı kimdi? Seçeneklere göz attığımızda hemen D seçeneğinde Yusuf Has Hacib'i görmekteyiz. Dolayısıyla doğru cevabımız bu soru için Yusuf Has Hacip'tir sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuzla devam ediyoruz. Bazı özellikleri verilen eser aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Hemen bir bakalım özelliklerimize. Hakikatlerin eşiği anlamına gelen eser Hakaniye lehçesiyle kaleme alınmıştır. Arkadaşlar belki de en önemli ipuçlarından biri hakikatlerin veya bazen gerçeklerin eşiği olarak da adlandırabiliriz. Peki diğer özelliklerine bakalım. Eserin bazı bölümleri beyitlerle yazılmış olup esas metin bölümlerinde dörtlük kullanılmıştır. Bakın bu da bize aslında neyi gösteriyor arkadaşlar? Geçiş dönemi diyoruz, dikkat edin. Eserde hem beyitlerin hem dörtlüklerin bir arada kullanılması bu eserin geçiş dönemi eseri olduğunun da bir göstergesi aslında.
Ve dini ahlaki içerikli öğretici bir eserdir. Arkadaşlar, bahsedilen eserimiz hakikatlerin eşiği anlamına geldiği için yazarı Edip Ahmet Yükneki olan Atabetül Hakaik adlı eserdir. Ve eser aslında bir töre ve öğüt kitabıdır. İçerisinde dini kavramlardan, ayet, hadisler gibi kavramlardan özellikle yararlanılmış bir eserdir. Öyleyse verilen cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizde AYT konularından halk edebiyatı ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Gelin ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır şeklinde yöneltilmiş. Evet, tek tek cümleleri okuyalım, bilgi yanlışını tespit edelim sevgili arkadaşlar. Birinci cümlemiz, aşık edebiyatı halk edebiyatının bir kolu olup Türklerin İslam medeniyetinin etkisine girmesinden sonra aşık adı verilen saz şairlerince oluşturulmuştur ifadesiyle başladı. Evet sevgili arkadaşlar, aşık edebiyatı halk edebiyatının bir kolu ve aşık adını verdiğimiz saz şairleri aşık edebiyatı kavramını oluşturmuş kişiler. Peki ikinci cümlemize bakalım. İslamiyet'in kabulünden önceki sözlü edebiyat döneminin bir devamı niteliğindedir. İslamiyet'ten önce yaşanmış olan Türk edebiyatı döneminde var olan birçok edebi kavram aşık edebiyatı döneminde de aynen devam ettirilir. Bunlar içerisinde arkadaşlar kafiye düzenleri, kafiyeler gibi kavramlar ön plana çıkar. Öyleyse bilgimiz doğru bir bilgidir. Bu edebiyat kolunda aşıklar şiirlerini saz eşliğinde hazırlıklı bir şekilde söylerler. Sevgili gençler, evet aşıklar şiirlerini saz eşliğinde söylüyorlar ama hazırlıklı bir şekilde söylemek ifadesi halk edebiyatı için kullanılan yanlış bir bilgidir burada. Çünkü halk edebiyatında ön plana çıkan kavram doğaçlamadır. Yani saz eşliğinde hazırlıksız bir şekilde söylenen şiirler vardır burada. Öyleyse 3 numaralı cümlemizde bir bilgi yanlışı yapılmıştır. Diğer cümlelerimize hızla bir göz attığımızda aşıklık geleneğinde sanatçılar usta çırak geleneğiyle yetişir. Evet, usta çırak geleneğiyle yetişirler ve ustalarından el alarak sanat hayatını devam ettirirler. Beşinci cümlemize baktığımızda geleneğe göre kişinin aşık olduğunun en önemli göstergesi bade içme veya rüya görmedir. Evet, bade içmek, rüya görmek gibi kavramlar aşık edebiyatı geleneği içerisinde kullandığımız önemli terimlerdir. Aşıklık bu şekilde devam ettirilir. Öyleyse 3 numaralı cümlemizde bir yanlış tespit etmiştik. Hazırlıklı bir şekilde şiirlerimizi söylemedik. Doğaçlama bir şekilde şiirlerimizi söyledik. Bu nedenle doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuz gelsin sevgili arkadaşlar. Bakalım sorumuz nereden yöneltilmiş?
Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Hemen dikkat etmeniz gereken bir ifade var burada sevgili arkadaşlar. Türü ifadesi. Dolayısıyla tür ve biçim kavramları birbirinden farklı. Divan edebiyatında da halk edebiyatında da tür ve biçim kavramları kullanılır. Biçimler şiirin şekilsel özelliğini kasteder. Tür ise içeriğe dair bilgi demektir sevgili gençler. Bunu unutmayalım. Verilen dörtlüğe baktığımızda sular dibinde mahi ile, sahralarda ahu ile, abdal olup yahu ile, çağırayım Mevlam seni dedi dörtlüğümüz. Dolayısıyla arkadaşlar seçeneklere göz attığımızda A seçeneğinde şatiye verilmiş. Şatiye neydi? Özellikle dini konularla, felsefi konularla alay eder gibi görülen şiirler demekti. Öyleyse burada herhangi bir alay söz konusu olmadığı için şatiye yok. Peki B seçeneğine baktığımızda naatı gördük. Naat neydi? Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi övmek amacıyla yazılan şiirlere biz naat diyorduk. Dolayısıyla burada o ifademiz de yok. Ve C seçeneğinde devriye var. Devriye, insanoğlunun Allah'tan gelip Allah'a gidişini tasavvufi bir kavram içerisinde açıklayan şiirlerdir. Dolayısıyla burada devriyeye dair unsurlar da gözümüze çarpmıyor. D seçeneğinde taşlamalar var. Taşlama ne demekti peki? Taşlama aslında eleştirmek, yermek anlamlarına gelir. Kişileri veya toplumun aksayan yönlerini eleştirmek amacıyla yazılan şiirlerdir, söylenen şiirlerdir. Arkadaşlar divan edebiyatına baktığınızda hiciv veya hicviye kavramıyla karşılanırken günümüzde yergi, satir gibi kavramlarla karşılanabilmektedir ki burada bir eleştiri de söz konusu olmadığına göre evet, Allah aşkı, Allah sevgisini çağırayım Mevlam seni diye şairimiz dile getirdiği için bir ilahiden bahsetmiş oluyoruz. Öyleyse doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Devam ediyoruz bir diğer sorumuzla sevgili gençler. Evet, sorumuz nasıl yöneltilmiş hemen bakalım. Bazı özellikleri verilen aşık edebiyatı saz şairi aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Evet, aşık edebiyatından bir şair soruyoruz. Dikkat edelim. 16. yüzyıl aşık edebiyatının önemli temsilcilerinden olması verilmiş ilk öncülümüzde. 16. yüzyılda yaşamış bir saz şairinden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Özellikle önemli, dikkat edelim. Ve koçaklama türünde söylediği şiirleriyle ünlenmiştir diyor ikinci bilgimiz. Hemen koçaklamayı da aldık. Aslında hepinizin aklına bir şair gelmeye başladı. Koçaklama neydi? Yiğitçe, mertçe bir edayla söylenmiş kahramanlık şiirleriydi aslında. Öyleyse son bilgimize de şöyle bir göz atalım. Divan edebiyatından etkilenmemiş, tüm şiirlerinde heceyi kullanmıştır. Evet, saz şairleri özellikle 15 ve 16. yüzyıldan sonra divan edebiyatının etkisinin artmasıyla beraber divan edebiyatından etkilenerek aruz ölçüsünü, yer yer divan biçimlerini kullanmışlardır.
Ancak bu şairimiz divan edebiyatından etkilenmiyor ve heceyi kullanıyor. Yalnızca hece. Hemen seçeneklere göz attığımızda arkadaşlar Karacaoğlan ifadesi var. Karacaoğlan 17. yüzyılda ön plana çıkan bir şairimiz. Aynı zamanda yazmış olduğu koşmalar özellikle güzellemeleriyle tanınır. Karacaoğlan'ı geçiyoruz. Seyrani'yi hatırlayalım. Seyrani daha çok eleştirel tarzda yazmış olduğu taşlamalarıyla ön plana çıkan bir şairdir ve yüzyılına baktığınızda daha ilerideki dönemlerde 17-18. yüzyıl bağlamında değerlendirilir. Aşık Ömer'e geldiğimizde Aşık Ömer 17. yüzyılda yazmış olduğu bir şairname ile anılır ki verilen ifadeler arkadaşlar hece ölçüsünü sadece kullanmasını gerekli kıldığı için buradan Aşık Ömer de elenir. Evet, Köroğlu'na geldik. 16. yüzyıl sevgili gençler, koçaklamalarıyla meşhur, sadece hece ölçüsünü kullanıyorsa işte 16. yüzyılın bu meşhur saz şairi Köroğlu'dur sevgili arkadaşlar. Dertli de değil, öyleyse doğru cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Diğer sorumuza devam ediyoruz sevgili gençler. Bakalım sorumuza. Aşağıdakilerin hangisinde boş bırakılan yere ayraç içindeki sözcük getirilirse tanım yanlış olur ifadesi verilmiş. Sevgili arkadaşlar seçeneklere tek tek göz atalım. A seçeneği, Bektaşi şairlerince yazılan, Bektaşi törenlerinde saz eşliğinde ve makamla okunması gelenek haline almış tasavvufi içerikli şiirlere denir. Evet, hemen ayraç içinde verilen ifadeye baktığımızda nefes kavramını görüyoruz. Arkadaşlar nefes özellikle Bektaşi şairlerinin törenlerinde ve genel anlamda kullanmış oldukları şiirlerin adıdır. Bu bilgimiz verilen yerle örtüşür, doğrudur. Peki B seçeneğine geldiğimizde bir boşluk bırakılmış ve 11'li hece ölçüsüyle dörtlükler halinde söylenen ve genellikle lirik konuları işleyen aşık edebiyatının nazım biçimidir demiş. Aşık edebiyatının nazım biçimini hatırlayalım gençler. Biçimlerine bakalım. Koşma, semai, varsağı, destan vardı. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar koşma özellikle 11'li hece ölçüsüyle söylenen şiirlerdi. Semailer 8'li hece ölçüsüyle söyleniyordu ve varsağılar içerisinde bazı ünlemler taşıyordu. Bire, hey, be hey gibi. Destanlar ise aşık edebiyatındaki en uzun nazım biçimimizdi. Verilen ifade 11'li hece ölçüsü kavramı vurgusuyla verildiği için arkadaşlar 11'li hece ölçüsü karşımıza hemen koşmayı getirmelidir. Dolayısıyla burada verilen yerde ayraç içinde semai vardır. Semai 8'li hece ölçüsüyle oluşturulduğu için bilgimiz örtüşmez, yanlıştır. Öyleyse B seçeneğinde hemen doğru cevabımızı belirlemiş olduk. Diğer bilgilere hemen bir göz atalım. C seçeneği bent ve kavuşlak adı verilen iki bölümden oluşan, ezgilerine, konularına ve yapılarına göre çeşitli başlıklar altında toplanan anonim halk edebiyatı nazım biçiminin adı nedir arkadaşlar? Türküdür. Hemen verilen yay ayraç içerisindeki bilgiyle örtüştüğünü görüyoruz.
Peki bir diğer seçeneğimize gelelim. İnsanın Allah'tan gelip yeniden Allah'a dönüşünü anlatan tasavvuf edebiyatı şiirlerine devriye denirdi. Ayraç içindeki bilgiyle örtüştüğünü görüyoruz. Ve E seçeneğine baktığımızda E seçeneğinde boş bırakılan yeri gördük. Sevgili, güzellik, doğa gibi bireysel temaları işleyen koşmalara verilen addır. Arkadaşlar bu da güzellemedir. Bu bilgimizde ayraç içindeki bilgiyle örtüştüğü için doğrudur. Öyleyse B seçeneğinde verilen semai ifadesinin yanlışlığını gördük. Neden olduğunu söyledik. Doğru cevabımız B seçeneğidir diyoruz sevgili gençler. Evet, sıradaki sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Sıradaki sorumuz bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yöneltilmiş. Hemen okuyalım parçamızı. Dini tasavvufi halk edebiyatının önemli temsilcilerindendir. Zamanın bütün ilimlerini, tasavvufu, dini konuları ve Farsçayı iyi bilen sanatçı daha çok hece vezniyle yazılmış şatiye türündeki şiirleriyle tanınmıştır. Arkadaşlar bakın bir bilgi geldi. Şatiye türündeki şiirler, şatiye özellikle dini felsefi konularla alay eder gibi yazılan şiirler, hemen hatırladık. Evet, devamında gelen ifadelere şöyle bir göz atalım. Anadolu'daki Bektaşiliğin ileri gelenlerinden biri olarak kabul edilen sanatçının Gevhername, Budalaname, Vücutname adlı eserleri öne çıkan yapıtları arasındadır. Sevgili gençler, şatiye türüyle ön plana çıkan, Bektaşiliğin önemli temsilcilerinden biri kabul edilen ve parçamızda verilen Gevhername, Budalaname, Vücutname gibi önemli eserlerin şairi kimdir? Hemen seçeneklere göz attığımızda Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Kaygusuz Abdal, Hacı Bayram Veli ve Pir Sultan Abdal'ı görmekteyiz. Doğru cevabımız Kaygusuz Abdal olduğu için C seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar.